Kendinizle aranız nasıl? Yetişemediğiniz koşturmacaların içinde en son ne zaman soluklandınız? Dışarıdan bir el beklemek yerine kendinizden beklenti duymayı denediniz mi hiç? Mutluluk her zaman karşımızdakilerden beklenen bir kavram olmamalı. Kendi kendine de mutlu olabilmeli insan. Kim olduğunu, ne istediğini en iyi bilen yine kendisidir insanın. Vefayı, sevgiyi, hatırlanmayı belki de kendimizden esirgediğimiz için hep eksik hissettik. Oysa ki mutluluk önce kendi varlığını hatırlamakla başlar. Sonra senden sevdiklerine yansır. Öyleyse Rabbimizin bize nimet olarak verdiği bu ömrü öncelikle kendimizi hatırlayarak hatıralarımız arasına güzel anlar bırakmalıyız. Alınan her bir nefes hayata katılan yeni bir an olmalı. Yaşamak, yaşlanmak, geçip giden ömrümüze bir ömre bedel diyebileceğimiz küçük ama anlamı kocaman anlar sığdırmak, kendimizi sevmek, sevindirmek ve hatta bazen biraz olsun şımartmak gerektiğini düşünüyorum. Kendimi seviyor, kendi varlığımla var olduğum o ilk güne ithafen, iyi ki varım, iyi ki doğdum, iyi ki bu hayata kendim olarak geldim diyerek doğum günümde kendim için süslediğim pastamı sizlerle paylaşmak istiyorum.